Ana kokusu nerede? Yine bir bayram. Kapımı çalmadın anne. Hasret yüreğim. Üzgün gözlerim. Yokluğuna alışamadım. Alışmak istemiyorum anne. İstemiyorum işte. Nerede o eski bayramlar? Nerede o siyah beyazlar? Nerede o elleri öpülesi? Ana kokusu nerede? Yine bir bayram. Buruk uyandım anne. Bayram namazları kulağıma işlerken sessizleşir ayak seslerim. Seni hissederim sanki anne. Haykırışlarım çınlar nefesime usulca. Nerede o eski mutluluklar? Nerede o masum bakışlar? Nerede o yürekten sarılası? Ana kokusu nerede? Nerede? Bayramı mübarek olsun Sultan annem. Yazan Şair Şebnem Örs, Okuyan Şair Şebnem Örs.